Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ortalardan esrarengiz bir şekilde kaybolan, havacılık sektörüne ve hatta dünya tarihine geçmiş en ilginç olaylardan birini anlatacağım. Bu olay LAN Chile Hava Yolları'na ait 513 numaralı uçuşun kayboluşu ve yıllar sonra beklenmedik bir şekilde tekrar ortaya çıkışıdır. Bu olay yalnızca havacılık uzmanlarını değil, aynı zamanda bilim insanlarını ve paranormal araştırmacıları da şaşkına çevirmiştir. LAN Chile Hava Yolları'nın 513 numaralı uçuşu 4 Eylül 1954 tarihinde Almanya'nın Hamburg kentinden kalkış yaptı ve Brezilya'nın Rio de Janeiro kentine gitmek üzere planlanmıştı. Ancak uçak Atlantik Okyanusu üzerindeyken radar ekranlarından kayboldu. Arama kurtarma ekipleri geniş çaplı bir operasyon başlattı ancak uçaktan ne bir enkaz ne de yolculardan bir iz bulunabildi. Uçak kaybolmuş ve zamanla bir efsane haline gelmişti. Kayıp uçak tam 35 yıl sonra 12 Ekim 1989'da Brezilya'nın Porto Alegre havaalanına iniş yaptığında dünya basınına bomba gibi bir haber düştü. Hava trafik kontrolü planlanmamış bir uçağın iniş yaptığını fark etti ve hemen yetkililere haber verdi. Pistteki uçak 1950'li yıllara ait bir Lockheed Super Constellation modeliydi. Tam olarak LAN Chile 513 uçuşunda kullanılan modeldi. Yetkililer ve güvenlik ekipleri uçağa yaklaştığında kokpit ve yolcu kabinindeki manzara karşısında dehşete kapıldı. Uçaktaki tüm yolcular ve mürettebat koltuklarında iskeletleşmiş haldeydi. Ancak uçağın motorları hala daha çalışır durumdaydı. Sanki uçağın 35 yıl boyunca hiç durmadan uçtuğunu ima ediyordu. Kokpitte kaptan pilotun iskeleti oturuyordu ve tüm göstergeler normal bir inişi işaret ediyordu. Bu olay bilim dünyasını ve paranormal dünyayı ikiye böldü. Bilim insanları olayın fiziksel bir açıklaması olamayacağını ve bunun bir aldatmaca ya da kurgu olabileceğini savundu. Ancak paranormal araştırmacılar LAN Chile 513'ün bir zaman tüneline ya da boyutlar arası bir geçişe girdiğini iddia etti. Bu esrarengiz olay doğal olarak birçok teoriyi de beraberinde getirdi. Mesela zaman tüneli teorisi. Bazı teorilere göre uçak Atlantik Okyanusu üzerinde bir zaman tüneline girmiş olabilir. Bu tür bir fenomenin Einstein'ın görelilik teorisiyle açıklanabileceği öne sürülüyor. Başka bir teori ise boyutlar arası geçiş. Uçağın farklı bir boyuta geçtiği ve yıllar sonra tekrar ortaya çıktığı da popüler bir teori olarak tartışılıyor. Bu teori kaybolan diğer uçaklar ve gemiler için de aynı şekilde kullanılmıştı. Bir başka teori ise gizemli enerji alanı. Bazı araştırmacılar uçakların kaybolmasına neden olan güçlü bir enerji alanının Atlantik Okyanusu'nda var olduğunu iddia etti. Halk ise daha çok resmi yetkililerden gelecek haberi bekliyordu.
Brezilya hükümeti olayla ilgili kapsamlı bir soruşturma başlattı ancak sonuçları kamuoyuna açıklamadı. LAN Chile Hava Yolları ise bu olayla ilgili yorum yapmaktan kaçındı. Olayın üzerindeki gizem resmi makamların sessizliğiyle daha da çok büyüdü. LAN Chile Hava Yolları'nın 513 numaralı uçuşu kısa sürede şehir efsaneleri ve komplo teorilerinin vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Olay belgesellere, kitaplara ve filmlere konu oldu. Bazıları olayın tamamen kurgu olduğunu iddia ederken diğerleri uçağın esrarengiz bir gücün etkisi altında olduğunu savundu. LAN Chile Hava Yolları'nın 513 numaralı uçuşunun hikayesi modern havacılık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kabul ediliyor. Uçağın nasıl kaybolduğu ve yıllar sonra nasıl geri döndüğü soruları hala daha yanıtlanmayı bekliyor. Bu olay insanlığın evrenin sırlarını çözme konusundaki merakını daha da körüklemeye devam ediyor. Eğer bir gün olur da bu sırlar çözüme kavuşacak olursa bu konuyu yine birlikte inceleriz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.